Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir bebek yeleği yapacağız beraber. Ben bundan önceki videomda yakadan başladım. Değişik bir başlama tekniği kullandım. Ee, yetmiş, seksen yedi ilmek pardon seksen yedi ilmek başladım. Ayrımlarını yaptım. Kol ön ayrımlarına, arka ayrımlarına değişik bir teknik kullandım. Beraber ayırdık, başladık. İlk sıramızı da ördük. İlk iliğimi de açtım. Şimdi sizinle beraber ön sıradan e, aralara, öne, kola, arkaya kahve çekirdeği modeli koyacağım. Hepsine değil, aralara biraz serpeceğim. Beraber şimdi başlangıcını yapalım. Ben üç numaralı şiş kullanıyorum. Misina şişle yakadan başlamaları rahat ördüğüm için ben yakadan başlamalılarda misina şiş kullanıyorum. Şimdi ön patları ben hep ters örgü ördüğüm için hep ters ön patlarda ters örgüyü öreceğim. Sayım ön patlarda yedi. yedi ilmek bıraktım. iki, dört, altı, yedi. yedi ön pat, bir ters örgü kahve çekirdeklerinin arasına. Kahve çekirdeğini üç ilmekte uyguluyordum. En son ilmeğimi iki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bir örüyorum. Şöyle göstereyim size. Bir ördüm. Bir arttırma yaptım. Bir ördüm. İlk kahve çekirdeğini uyguladım. Bir arasına ters örgü örüyorum. Şimdi ikinci kahve çekirdeğini önlerde uyguluyorum. üç ilmeğin içinden geçirdim. Bir tane ördüm, bir arttırma, tekrar bir ördüm ve bir ters örgü. Şimdi kol ayrımlarımıza geldim. Bunun içinde iki ilmek ayrım yerindeyim şu anda. Arttırmamı yapıyorum. Kol ön arttırmamı yapıyorum. iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Biraz uzatıyorum.
Bir tane öne aldım ipimi, bir arttırma yapıyorum çünkü buradan. Ve iki ilmekten üç tane ilmek çıkarttım. Ayrımımı ve arttırmamı burada yaptım. Tekrar bu tarafta da aynen diğer tarafta da iki ilmekten. Tabii siz bu alış yönünüzü kendi atışınıza göre ayarlayın, çevirmeniz de gerekebilir. Benim atış yönümden dolayı çevirmeme gerek yok. Şimdi iki artırmamı yaptım. Ayrımımı yaptıktan sonra kolda on bir ilmeğim var. Bir tane örüyorum. Ayrım yaptıktan sonra bir ters örgü ve kola da iki tane kahve çekirdeği modeli uyguluyorum. Bir tane koydum. Şimdi araya bir tane, tekrar aralarına bir tane ters örgü koyuyorum. Tekrar üç taneden bir tane kahve çekirdeğini öne, kollara uyguladık. İki önde, iki kolda kahve çekirdeği uyguladım. Şimdi tekrar ayrım yerine geldim. Ayrım yerinde iki tane ilmekten arttırarak üç tane ilmek çıkarttım. Aynı şekilde yan taraftan da aynısını yapıyoruz. İki ilmekten şöyle hafif bol tutuyorum, ip uzatıyorum ilmeğimi. Şimdi tekrar, şimdi arkadaki ayrımları yapacağız. Önle kolla arkayı ayırdıktan sonra iki tane düz örüyorum. Bir tane ters örgümü ördüm. Buraya da bir kahve çekirdeği, arada ters örgüm, ikinci kahve çekirdeği, tekrar arada bir ters örgü, bu üçüncü, üç, bir aralarda unutmuyoruz.
dört, beşinci kahve çekirdeğim, beş ve altı tane, beş tane pardon, beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane kahve çekirdeğini uyguladım. Ters örgümü ördüm. iki tane düz örgü, ondan sonra tekrar ayrımlara geldim. Ayrımlarda çok sıkmasın diye şöyle biraz gevşek alıyorum. Kollarda da iki tane kahve çekirdeği kuruyorduk. Şu anda kolların sayısı on bir. dokuz başlamıştık. Bir sıra arttırmamızı yaptık çünkü. üç, altı. Şimdi bir tane ördüm. Düz ördüm. Bir ters örgü. Bir kahve çekirdeği modelimiz. Bir arada ters örgülerimiz. İkinciyi de kurdum. Tekrar ters örgümüz. Ters örgümüzü ördük. Bir tane düz örüyoruz. Artık modelimizi kurduk. Aynı şekilde aşağıya doğru hep ilerleyeceğiz. Şimdi ayrımlarımı yapıyorum. Ayrımlarımız hep bu şekilde. Şimdi tekrar öne geldim. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane ters örgü, üç kahve çekirdeği, bir ters örgü, üç kahve çekirdeği, bir ters örgü oluyor. O yüzden şimdi iki tane kahve çekirdeği ön tarafa uyguluyordum. iki tane kahve çekirdeğimi de modelimizi burada uyguluyoruz. Bir tane kesiyoruz. Bu modelimizde bir tane şöyle üstten alarak kesiyoruz.
Ortadan kestiğimiz ilmeği öne alıyoruz. Bakın arttırmış oluyoruz. Bir ters örgü. yedi tane de ön patta bırakmıştım. Ben ilk ilmeğimi açmıştım. Şimdi robamızı kurduk. Arka sıradayım. Ön patları ben önden ters, arkadan ters örgü olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ön patımız var. yedi tane ön patı örüyoruz. Bakın şu arada kahve çekirdeklerin arasında ördüğüm tersleri arkadan da düz olarak örüyorum. Bakın bu üçü modelimiz. Bir tane araya ters örgü örmüştüm. Arkadan onu düz örgü olarak örüyorum. Üç tane modelimiz, bir tane aralardaki haroşamız. Bu arttırma yerlerimiz üç taneydi. Buraları tekrar hep te, buralar hep ters örgü. Yalnızca arkadan ters örgü ama bu modelimizin aralarında koyduğumuz düz e, ters haroşayı arka taraftan zaten belli oluyor düz örgümüz. Bakın düz örüyoruz. üç ters modelimiz, bu kahve çekirdeği modelini arkadan üçünü ters örüyoruz. Aralardakini ar, aralardaki haroşamı düz örgü olarak örüyorum. Belli oluyor zaten düz örgümüz. O yüzden şaşırma olmaz. Buralar ayrım yerlerimiz hep ters örgü olarak ilerliyor. Zaten bakın iki ters, düze geldiğimizde düz örgü belli oluyor. Ön sıradayım. Ön sıradan şimdi e, bir önceki sırada modelimizi kurduk. Bu modeli üç sırada bir uyguluyoruz. Yani önden bir sıra modelimizi uyguluyoruz. Ondan sonra bir sıra sadece düz örüyoruz. Ama üç düz, bir ters. Arkadan da öreceğim. Ondan sonra önden bir daha modelimi kuracağım.
Arttırmalarımız tabii ki her sırada olacak. Bakın burada kurmuyorum. Arkadan bir daha öreceğim. Ön tarafa gelince tekrar modelimizi kuracağız. Modelimizi kurduk. İki tane önlerde, iki tane kollarda, beş tane de arkada kahve çekirdeğimiz oldu. Ara ayrımlarım. Bakın arkadan görünüşü, arala kahve çekirdeklerinin arasındaki haroşa ters örgüleri önden arkadan da düz örüyoruz. Bakın bu şekilde modelimizi kurduk. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Artı kol ayrım arttırmalarımızı her sırada yapıyoruz. Modelimizi önden bir sıra uyguluyoruz. üç sıra örüyoruz. Ondan sonra yani önden bir sıra örüyoruz, bir sıra örmüyoruz. Ben e, başlangıç aşamalarını açıklama kısmına linkini koyacağım. O linkten rahatlıkla başlamış başlangıç aşaması videosuna ulaşabilirsiniz. Ben robayı bitirdim. Kolu kollarına haroşayı ördüm. Ama ben e, bu kolları örerken de bu taraftan arttırmaya devam ettim. Tek taraflı. iki dört yerden, bir bu taraftan. dört yerden arttırmaya devam ettim ve sayım yüz elli üç. Şu artışları on dokuz kere yaptım. Ee, büyüklüğünü küçüklüğünü buradan ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha az on yedi on sekiz yapabilirsiniz. Biraz daha küçük olmasını istiyorsanız ben bu şekilde ayarladım. Gayet güzel bir roba oldu. Şimdi kol ayrımını yapacağız. Robamız. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalınız.